Herkese merhaba, ben Yiğit. Bugün Unreal Engine'de Moving Platform, yani temas ettiğim zaman hareket edecek bir platform sistemi yapacağız. Siz isterseniz bunun başlangıç ve bitiş konumlarını ayarlayarak bir asansör de yapabilirsiniz. Ya da yatay düzlemde gidebilecek bir sistem de yapabilirsiniz. Size kalmış tamamen bu. Şimdi o zaman yapmaya başlayalım. O zaman önce intro, sonra video. Şimdi burada timeline sistemi kullanacağız. Bir tane tabii önce blueprint class oluşturuyorum aktörden. B P moving platform diyebiliriz. Moving platform açtım. Add cube ekleyelim bir tane. Cube. Ve bağlı bir tane de box collision atamamız lazım. Bu box collision'la temasa girecek sistem. Bak oldu. Şunu bir tane bir yapabiliriz. Şunu yukarı çekece-, çekeceğimiz için bunların yerine bir virgül yapsak. Bunu biraz kısalım. Bence gayet güzel gibi duruyor. Tetikleneceğini düşünüyorum bu şekilde. Hı, şuraya alalım. Oluşturduğumuz platformu da buraya çekelim. Böyle dursun be. Ne? Sağ tıklıyoruz. Add Event'ten Begin Overlap diyoruz. Ekliyoruz. Ve End Overlap. Bunları eklememizin sebebi, e, temas ettiğimiz ve teması kestiğimiz zaman tetiklenmesini istediğim için yapmam bunun sebebi. Kes bu E P third person karakter. Third person karaktere temas etmesini istediğim, yani third person karakter temas edince yanıtlı sistemi kurduk aslında orada. Böyle bize bir timeline gerekli. Time Timeline. Bunun ismi platform koyabiliriz. İçine giriyorum. Track'ten add track, add float track diyoruz. Bunun ismini platform desek hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Süresini, uzunluğunu üç yapalım. Keyframe ekliyoruz. Bunun değerini sıfır veriyoruz. sıfırıncı saniyede sıfır değerinde olacak. üçüncü saniyede ise bir değerinde olmasını istiyorum. Şimdi burayı kaydettik. Event Graph'a geldik. Şimdi biz burada ne yapmıştık? Begin overlap yaptığımız zaman timeline'ımızı çalıştırmıştık. Platform sistemimizi. Bu ne yapıyordu? İleri yolunu ilerlememizi sağlıyordu. Peki diyebiliriz ki biz üzerinden bağlantımızı kestiğimiz, zıpladığımız zaman geri gelmesini istiyoruz. O zaman biz buradan buradan bağlıyoruz. Bu da reverse for end. Sondan başa doğru dön yani. O tarz bir sistemin ismi var. Şimdi bize iki tane değişken lazım. Buna start da velocity verelim. Bir tane daha oluşturuyorum. Stop dedik. Bu sayede start stop noktalarımızı atayabileceğiz. Yeterli. Çektim ekrana şöyle. Şimdi bize gereken şey lerp lazım. Lerp ama vektör olanı lazım. Başlangıç noktasından başlangıç değerini, bitiş noktasından bitiş değerini, platformdan da e, süre değerini, float değerini alacağız. Böyle almamız iyidir. Şimdi bu kadar her şey güzel. Şu an ne yapmış olduk? Ee, te- temas ettiğimiz zaman ya da temas kestiğimiz zaman platformun timeline sistemini çalıştırıyor, harekete geçiriyor. Bu da buradaki başlangıç ve bitiş verilerini aslında velocity ile konuma şey yapmış oluyor. Süre bazlı hızını ayarlamış oluyor aslında. Şu sürede gitmesini ayarlıyoruz. Şimdi her şey hazır da biz bu şeyi nasıl hareket ettireceğiz? Küpü. Bunu da set actor location'dan yapabiliriz. Bunu da update pin'le bağlıyorum. Update pin'i çalıştırıyor. Başka yapmamız gereken bir şey var mı? Bir bakıyorum. Hayır, yok.
Kaydet, save et. Böyle çalıştır. Ama bir dakika, değer atamadığımız için şu an hiçbir şeye gitmeyecek. Şu an nereye gitti biliyor musunuz? Sıfıra sıfıra gitti. Kapalı kalsın. Şimdi başlangıç noktası, bu küpün başlangıç noktası neresi? Mouse'um bir görünmüyor. Moving platform. Ha. Böyle bir kopyala. Başlangıç noktasına falan giriyorum ki saçmalamasın sistem. Başa göndermesin onu. Kopyala, yapıştır. Siz bunu tabii kendi projenize göre ayarlayabilirsiniz. Peki diğer hedef olarak nereye gitmesini istiyorum? Şuna gitmesini istiyorum. Şunun koordinatlarını kopyalıyorum. Siz de bu tarz bir şey yapar-, yaparsınız. Bir tane obje koyarsınız oraya. Objenin o anlık konumlarını alıp kullanmak için şey yaparsınız, kaydedersiniz. Sonra o objeyi silebilirsiniz. Çok daha kolay bir yol. Nasıl koordinatını bileceğim falan diye düşünmeniz gerek olmuyor durumda. Şimdi gördüğünüz gibi çapraz bir yol var aslında. Çok hızlı ve üzerine çıkmamız biraz zor. Ama çıkınca götürüyor. Bunu nasıl ayarlayabiliriz? Abi bunu çok basit bir şekilde bakın gör-, gördüğünüz gibi geri gidiyor. Bunu şu şekilde çözebilirsiniz. Event Graph'a gelip şuradaki box birazcık daha aşağı indirebilirsek çok daha düzgün olur. Ben bunu niye köşelerde çok çıkartmak istemememin sebebi buydu. Köşelerde çok çıkarsa, eee, temas ettiğimiz anda şey yapıyor. Bakın çok hızlı bir şekilde gittik. Aşırı hızlı şu an. Mesafe mi kısa diye. Bak. Ama gördüğünüz gibi bizi götürüyor. Siz tabii bunu, bunu bir asansör gibi ya da düşmeyeceğini düşündüğünüz bir şekilde yaparsınız. Daha uzun yaparsınız mesela. Bu şekilde sizi taşıyabilir. Bu tamamen modeli ihtiyacınıza göre ayarlamanıza bağlı. Peki yolun üzerine tekrar binersek buna bazen tutmuyor. Bunun sebebi de tamamen karakter oturana kadar, eee, şeye gitmesi. Gitmesi. Bakın yolun üzerinde bindim. Tekrar götürüyor. Böyle güzel bir sistem var işin içinde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Bir de haftanın video konseptini, video şeyini belirsiz mekaniğini yorumlarda yazarsanız sevinirim.
Benlik bugünlük bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.